Beşinci bölümü çekiyoruz.
Dört olmasın o.
Ha dört pardon pardon.
Arkadaşlar Yiğit'e şöyle bir sürprizimiz var. Evine.
Kanka yok bu arada bende.
Şöyle bir sürpriz var. Nasıl yok ya?
Yok kanka, arkadaşlarda yoksun. Gelemiyorum.
Evet, bir çık gir yapalım.
Yapalım.
He, bunu unutmuşum. Neyse. Sefa Squid Game'e özeniyor arkadaşlar.
Kanka yok bu arada, sen çık diyeceğim.
İşte çık gir yaptım zaten.
Ne yap sen, benden geldi.
Evet arkadaşlar, Yiğit'e şöyle bir sürprizimiz var.
Yiğit gelecek biraz düğün. Arkadaşlar bu arada e, bir ben iskele yaptım ama o tarafları çekmeyi unutmuşuz.
Evet şöyle. Oh.
Ve arkadaşlar skinim
Hamsi koydu davada başladı oynama.
Arkadaşlar skin puanlayın.
Şöyle. Yukarıdan bakalım. Çık lan bir.
Dream oldum arkadaşlar.
Dream olmuş.
Ben Dream oldum.
Evet arkada. Ar arkada bir şey yokmuş.
Bir dakika dur lan. Çiçek çiçek ekmeği. Çiçek çiçek çiçek. Papatya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de tersim Amski'yim.
Yiğit Minecraft şeylerinden.
Ama
Arkadaşlar Rıpa şu anda çiçek ekiyorum. Hmm.
aa dur ben de getireyim. Ben de ekiyorum.
Yiğit neredesin? Kapı burada ne arıyor? Benim evim en iyisi. Arkadaşlar ben bu bölümde madene gideceğim ama en son Efe benim madene giderken
X-ray.
T P'lemişti beni.
Ama sesi çıkmıyordu o yüzden. Aha Yiğit geldi, Yiğit geldi.
Yiğit sesin yok herhalde ama. Dido. Nerede bu?
Çete yaz ses ver diye bak burada.
Ses ver.
Arkandayız.
Ses ver.
Sefa Sefa.
Yok.
Ya. Lan senin ben evini yıkmadım. Konumunu
<laughs>
Ben onun evini mi yıktım ya?
Sen niye adamın odunlarını aldın ki? Adam sana bir şey yapmadı.
Lan sen de.
Ee bu nerede doğdu? He oradaymış.
Odunu
Yazsana oğlum odunlarını ver diye.
yaptığını bir kırma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi envanterde elmaslar yok. Çünkü lava attım.
Sen de.
Ne yaşıyorsunuz ya?
Arkadaşlar burada gitti ya.
Rıp.
Bu arada şöyle bir kural var hatırlarsanız arkadaşlar. Bana odunlarımı verin.
Evet. Ba- evden veya sandıktan bir şey çalmak yasaktır. Eşyası çalınan kişiye eşyası geri verilir. Yani Sefa'ya odunu vermek lazım. Anayasa kuralı. Oo saldırı. Anayasaya ben bir şey daha ekliyorum.
Şunu ver. Dört verdi dur.
Sebepsiz yere birini öldürme.
Evet. Beş. Beş bir. Oyundan çıktı ben şöyle geliyorum. Arkadaşlar evde süpürme sesleri özür dilerim.
<laughs> Kural ekledim.
Ne?
Sebepsiz yere birini öldürmenin cezası öldürülen kişiye on demir.
Ama kanka ben savaşları öldürmedim yani.
Hayır hayır sadece ekledim kural.
Dost ses yok. Galiba annesinin babasının yanında falan sesini kapattı.
Sesi açık.
Arkadaşlar.
He geldi ya. Sen niye benim odurumu aldın? O, oyuna çık.
Çıkmak zorunda kaldım çünkü aramaya girdim.
Tamam.
Uy.
Efe.
Peki.
Arkadaşlar Yiğit'te X-ray var.
Ne?
Gördünüz mü, oyundan çıktı girdi, gördünüz mü?
Aha.
Adam X-ray açmayı bilmiyor ki.
Arkadaşlar olduğunu bilmiyorum. Şaka yapıyorum.
Go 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 go.
Ee, Emir'le Ahmet kullandı.
X-ray yapmıyor arkadaşlar. Ben şaka yapıyorum.
X-ray Emir'le Ahmet kullandı.
Ahmet mi?
Ahmet mi? Efe.
Arkadaşlar trollümüz için bir kere yaptık.
Yapmasaydın kardeş. Bunun cezası ne?
Kanka ama kanka o
Onun ceza. Kanka o başka server, bu başka server.
o, e, o en başta soru aga.
Hem cezası yok hem o senin server'dı.
Ringo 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 tera tori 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 tintorin fantorin rin forin ringo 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 ring
Gorin gorin. Hı.
ringa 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 ringo ringo ring. Havada kafanda şeker eder aynı ayran gibi temiz. Ben gidiyorum uzaklara. Abi eski teknemi buldum.
Nerede?
Kanka hani sen beni ışınlamıştın ya. Tek, teknemi buldum. Alayım ben.
Ringa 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 ringa.
Ya sen inşallah A F K A F K dolaşmıyorsun yine ya.
Al.
Arkadaşlar ben videoyu görüyorum, A F K A F K dolaşıyor ya.
Bak şu an A F K A F K dururum, görürsün videoyu.
İkinci bölümde zaten envanterde şeydi baya baya.
Evet, onları lav buldum, lava attım. E şu an envanterimde yok, bakalım. Sandığıma da bakalım. Orada da yok.
Üçüncü bölümdeyken kanka şey demiştim bana. E, neredesin demiştim. Video yayınlandığını, video yayınlandığını görürsün demiştim. Video yayınlansın bakacağım ona.
Yayınlı zaten video. Evet arkadaşlar, sandığımda da yok. Ama geçen video atamadığım için bu videodan önce attım.
Tabii oğlum önce dördüncü bölüm sonra üçüncü bölüm atacağım.
Hayır hayır öyle değil, elmasları. Altınları falan zümrütleri diyor. Geçen bölüm lav görme, göremedim yani. Bölümden önce girdim aradım lav. Buldum hatta. Kanka biz aslında köye çok yakınız ki.
Evet.
E oğlum burası bizim doğduğumuz yer.
Evet işte. Dedim ya burası köye çok yakın diye yer değiştirmenin çok anlamı kalmadı diye.
Şu aşağıda doğmadık mı biz?
Evet kanka. Atları taşlıklar var. Ben birinci bölümde taşlıklara gitmiştim.
Evet. Hatta şey hareket eden gay demiştim falan.
Evet kanka orası işte.
Yiğit nerede lan? Yiğit neredesin?
Arkadaşlar siz onu takmayın.
Yiğit'in sesi yok.
Ben şimdi setimi çekmeye gidiyorum.
Ne çekmeye geliyorsun?
Set. Arkadaşlar böyle her şeyi fırsat anlayan bir arkadaşım var. Çok mutluyum.
Ha?
Her şeyi fırsat anlayan bir arkadaşım var.
Evet arkadaşlar iki dakika. Bir en fazla otuz saniye A F K'yim çünkü burnumu silmem gerekiyor.
Köy buldum. Kanka burası çok güzel bir köy bu arada.
Hemen geliyorum baby. Kimi? Beni.
Kanka olmazsa eşyaları alır buraya taşınsak mı lan burası? Harbiden çok güzel bir köy.
Bakayım. Oha.
Gel. Söyleyeyim taşınırsak bu ev benim herhalde. Bakayım tam bu ev benim. Ekmek, elma, elmaları alalım.
Ben de kendime
Kanka ben, ben işte kısmı taşınalım.
kanka bilmiyorum da yani Allah. Şöyle.
Daha yeni taşındık ama kanka burası acayip güzel bir yer.
Evet. Yakın mı peki?
Kanka bence buraya e, ben şeyi ayarlıyorum o zaman. Ya da dur. E, kanka ben gideyim. Aga senin, senin önemli eşyalarını alayım. Kendi önemli eşyalarımı alayım. Sonra buraya gelelim. Sonra yani ben buraya ben senin yanına T P'lerim.
Aga bence koordinat alalım.
Beni öldür şimdi. Yok kanka.
Ama ben gideceğim.
Ha, öldür beni. Ben özel şeyleri alıp gelirim.
A evet.
Neyse sen benim demirlerimi, odunlarımı ne bileyim ee, orada fırınımı, crafting table'ımı ve yatağımı alma yatağı kalsın. Dur ne yapayım biliyor musun? Ben burada yeniden doğma yardım. Kil çek bana, kil çek bana.
Dur kanka.
Bana kil çek.
Kanka gece görüşü vermem lazım. Şu.
Ben, ben, ben bana kil çek öyle kimse de verirsin.
Kill. Sefa Enter.
Aa ben burada oldum, yanına T P'le beni.
Kanka. Gerizekalı spawn point.
Niye?
Arda spawn point çekersen orada doğarsın mal.
Neyse T P'le ben yanına.
Yo. <laughs> Yo.
Hadi oğlum.
T P'liyorum evine git.
Ben bir daha yapmak istiyorum burası saklanacak.
Taşınma kimi? Sefa Enter. Nereye? Bana. Gel. Git evine.
Tamam böyle daha yeni yapmıştım ama çok güzel bir yer. Benim arıyorum. Bunu alayım, bunu alayım.
A.
Tasımı alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Evet. Bunu. Bunu. Ve bunu. Ben gitmeye hazırım. Ben şimdi kill çek bana.
Kill çek beni. <laughs> Al sana kill.
Buraya daha yeni taşınmıştık ama arkadaşlar oradaki köy gerçekten çok güzel.
Bakacağız. <laughs>
Ne?
Sefa bence video uzun olmasın diye şey ya video çok şey taşınmaya da olmasın diye bence durdurayım, taşınalım, öyle yapayım tekrar.
Tamam arkadaşlar da sıkılmasın.
Aynen. Ya Yiğit sen benim evimde ne arıyorsun?
Hemen geri geliyoruz arkadaşlar. Ne var?
Evet arkadaşlar devam.
İki, bir, bir buçuk ananı.
Aa, on demir vermek zorunda sana.
Abi abi. Kanka dur, kanka dur. Kalkanımı alayım ben tepene. Lütfen tepene.
Neredesin sen?
Yeter tepene dedim hadi. Bütün emotlarımı çaldık dedi.
Kalk ışınla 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 ışınla.
Işınladım ya gerizekalı. Hayda.
Aga yapacağın iş.
Kimi? Sefa Milan Inter'i. Nereye? Yiğit'e. Ölme.
Gece görüşü var acil.
Veriyorum.
Hiçbir şey görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum. En acilinden gece görüşü lazım.
Al.
Elmaslarımı vereceksin. Elmaslarımı vereceksin.
Kanka seni iki kere öldürdü o değil mi?
Evet kanka, bir kere T P'lendiğim gibi öldürdü.
Kanka yirmi demir borçlusun.
Bir kere de bir kere kalkanı
Kanka sana yirmi demir borçlu.
öldürdü. Artık.
Sana yirmi demir borçlu şu an.
Ben onu da öldüreceğim ona.
Ay.
Elmasımı çaldım lan, gördüm.
Ya bana ne oğlum? Ben bu madene yerleşirim.
Kanka şu an bana on demir borçlusun. Beni iki kere öldürdün. Ben de seni bir kere öldürdüm.
Ben bok veririm. Bok veririm.
O zaman
İlk on birde Muhammed Çem mutlaka olmalı hocam.
ve sen de şu kaydı açtın mı?
Açtım ya salak.
Kalkanın kırımı. Aa, elmas buldum. Eğer şöyle. Biraz elmas kıralım.
Aga şu an tek isteğim köyü bulmak.
Ha, tamam aldım elmas. Nasıl yani?
Ya hayır, bana niye vuruyorsun ki?
Kim?
Yiğit.
Ya sen beni onun yanına ışınladın ya ondan ya. Arkadaşlar benim madenime geldi. Sonra beni benim elmasımı çaldı. Sonra beni öldürdü. Sonra yanına ışınlandım. Daha vurmadan öldürdü. Sonra da bir kez daha öldürdüm onu. Şimdi bir elmas aldım. Hala bana bir elmas borçlu.
Aga şu an tek isteğim köyü bulmak ya.
Arkadaşlar böyle siz çok sıkılmayın diye biz taşındık. Benim evimi falan göster aga.
Ya kanka şu an köyde değilim ki.
He. O zaman ben madenden çıkacağım zaman köye gideceğim ya, o zaman gelirsin tabii.
Anasını satayım, sende de demir yok ki.
Ben demir mi?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar.
Akbaş var.
Baltam. Aa ben gel. Dur aga.
Oo, altın elma yedim kanka, on iki kalbim var.
Ye. Aga benim kendime bir balta yapmam lazım. Hemen yapayım. Tab tableden.
Kanka burası benim, burası benim.
Neresi senin kankim?
Bak.
Ne yapıyorsun lan? Neyse.
Bunu öldüreyim.
<laughs> Bellidir, yakalayın.
Ne bakıyorsun köylü?
Köylü. Köylü.
Köylüler, kuzular, kuzular, kuzular.
Ah. Arkadaşlar bir dakika biraz tavana bakabilirsiniz. Kusura bakmayın. Allah. Götüm düzleşti arkadaşlar.
Gel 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 gel. İnek var, sen de gel.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Oradaki inekler var. Oradaki inekleri alalım.
Evet üst tarafa yol çekeceğiz şimdi. Ama buradan değil.
Gelin. Gel gel gel.
Ah götüm.
Gelin, dört tane inek getiriyorum be maşallah.
Ka he?
Dört tane inek getiriyorum.
İşler ne diyor görüyor musunuz? İşler. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Merdiven niye yapamıyorum ben? Doğru çubuktan yapılıyordu değil mi?
Tek tek gelin. Sen bir, sen iki, sen üç, sen dört. Gelin köşeye. Sağ şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi birazdan speedrun yapacağım. Benim oyunu bitirme rekorum on gün.
Tabii efendim.
Arkadaşlar Efe'nin evine bakmak istiyorum.
G altmışım.
Evine güncellemiş.
G altmışım.
Bir dünya kardeşim gülen gülen. Gelin bakalım.
Evet, üst kata çıktık. Köylüyü öldürüyoruz. Köylüyü gaps ediyorum köylüyü. Oh.
Gel.
Kanka köylüyü gaps ettim.
Gelin bakalım. Gel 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 gel. Bunları çalıyorum buradan.
Spiderman, Spiderman. Alana atlayayım Spiderman.
Ay gel.
Spiderman.
Diğeri nerede? Diğeri nerede? Neyse onu getiririm şimdi.
Arkadaşlar. Ne diyorsun görüyor musun arkadaşlar? Arkadaşlardan amına koyayım.
Arkadaşlar bu arkadaşlar. Gelin. Lan gelin.
Arkadaşlar görüyor.
İnek kardeş.
Yine yine kardeşlerin üzerine.
Gelin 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 gelin. İnek kardeşler.
Yine kardeşlerin üzerine.
Gelin bakalım. Besle. Sen ye.
Gugu gugu gugu.
Yiyin lan. Bu.
Ringa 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 rin.
Ye. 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 Sen de ye. Şimdi ye.
Ne? Sefa ne diyorsun?
Oh, oh. Ya.
Gugu gugu gugu.
Kanka bir de ben bir şey, şey yapacağım çünkü çıkacağım.
Nereye?
Kahveye galiba.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızda helal edin. Efe'yle devam edersiniz arkadaşlar. Ben gidiyorum çünkü görüşürüz.
görüşürüz.
Hello.
He. Arkadaşlar gideceğim dedi. Gitti. Tek kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah'tan düşmedim bari. Düşsem köylüler beni yapardı. Evet arkadaşlar. Geliyoruz. Videoya tek devam edeceğim birazcık. Kesin yirmi beşinci dakikaya kadar ama neyse. Tabela yapacağım ben ya. Asılı mı? E, neyse. üç, üç tabela.
Efe Canli altı yüz bir in evi. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Helele. Helele. Kimilerinin saati beş yüz liradır. Kimilerinin saati yine beş yüz liradır. Hiçbir şey anlamadınız değil mi? Ah, yirmi sekiz dakika önce. Am Haram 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 haram. Gel lan çık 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 çık. Aman domuz orospu. Pi. Almayacağım beytini amına koyayım. Oyunda olsa haramdır kanka, ben Türk'üm. Ben Müslümanım. Gelme. Ey pislik. Hadi arkadaşlar hemen gelip bitirmek istiyorum videoyu. Arkadaşlar konuşma yapacağım, o yüzden A F K'yim. Bunu çok yok, o, o, öyle değil. Sefa altı şu an. Çıldırırdı. Evet, burası ocak fırını. Ocak fırını. Neyse üst kata yapacağız bir şeyler. Burası böyle. Evet. Görüşürüz.